Gençler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere oran orantıdan soru çözmeye devam edeceğiz. Burada A bölü on sekiz, B bölü dört eşittir K demiş. Burada A eşittir on sekiz K, B eşittir dört K olur. Yerine yazarsanız iki A iki çarpı on sekiz otuz altı K artı B dört K, otuz altı dışarı çıkar altı kök K olur. dört dışarı çıkar iki kök K olur. Topladığımızda sekiz kök K olur. Burada yine eşittir A dediğim, K dediğimiz takdirde A eşittir K, B eşittir beş K, C eşittir üç K, toplam beş, sekiz, dokuz K eşittir yüz sekiz. dokuza böldüğümüz takdirde K on iki, B değeri beş çarpı on ikiden altmış olur arkadaşlar. Burada yine A eşittir üç K, B eşittir dört K, C eşittir beş K. Bunların tamamının çarpılması üç çarpı dört on iki çarpı beş altmış. K'ların çarpımı K üzeri üç dört yüz seksen. Böldüğümüz zaman K üzeri üç sekiz. K üzeri sekiz ise K değeri ikidir. A üç kere ikiden altı, B dört kere ikiden sekiz, C beş kere ikiden on. Toplamı yirmi dört olur arkadaşlar. Burada yine X iki K, X üç K, Y iki K, toplam beş K yirmiden K değeri dört, X değeri üç çarpı dörtten on iki olur arkadaşlar. Burada A dört, B üç K, A dört K, B üç K, iki A sekiz K artı B üç K toplam on bir K yapar. on bir K kırk dörtten on bire bölersek K değeri dört olur. dört kere dört on altı, üç kere dört on iki, on altı çarpı on iki yüz doksan iki olur arkadaşlar. Bu şekilde üçlü olduğu zaman da üç, dört, beşin ortak katı altmıştır. Buradan X'e yirmi K, Y'ye altmış olabilmesi için on beş K, Z'ye de on iki K dersek X artı Y yirmi K artı on beş K otuz beş K, Y eksi Z on beş K eksi on iki K üç K yapar. K'lar gider. Sonuç otuz beş bölü üç olur.
Burada da arkadaşlar üç ile ikinin ortak katı altı K. Yani burayı altı K'ya eşitleyeceğim. altı K'ya eşitleyebilmem için Y'nin iki K, Z'nin üç K, X'in de otuz K olması gerekir. otuz K bölü beşten altı K olur. iki X, iki çarpı otuz, altmış K, beş Y, beş kere iki, on K eksi Z üç K. altmış K'dan on K çıkardık, elli K. üç K daha çıkardık, kırk yedi K, doksan dörtten K değeri iki olur. X değerimiz otuz çarpı ikiden altmış olur arkadaşlar. Burada da tamamını beş K yaparsam X eşittir on beş K, Y eşittir K, Z eşittir yirmi K olur. Buradan toplamı yirmi, otuz beş, otuz altı K eşittir yetmiş ikiden K değeri iki olur. Y değeri K'ya eşit olduğu için Y de iki olur. Burada yine arkadaşlar iki, üç, dördün ortak katı on iki. Burayı on iki K'ya eşitlediğim takdirde A değeri altı K, B değeri dört K, C değeri üç K, bir bölü altı K artı bir bölü dört K artı bir bölü üç K eşittir bir bölü üç. altı, dört, üçün ortak katı on ikiden bunu iki ile çarparım. Bunu üç ile, bunu dört ile. iki bölü on iki K, üç bölü on iki K, dört bölü on iki K topladığım zaman dokuz bölü on iki K eşittir bir bölü üç. İçler dışlar çarpımından on iki ile dokuzu sadeleştirsem burada üç, burada dört kalır. dört K eşittir dokuzdan K değeri dokuz bölü dört olur. Bizden istediği B dört çarpı dokuz bölü dörtten dörtler gider. Sonuç dokuz olur arkadaşlar. Doğru orantı biri artarken diğeri de artarsa aynı oranda bakın. Bu bir, iki, üç, dört. birin dört katı, ikinin dört katı, üçün dört katı, dördün dört katı. Aynı oranda arttığı için bu doğru orantı. Burada da aynı şekilde bakarsın bir, iki, üç. Bu da üçer üçer. üç kat üç kat artıyor. Bu da yine bir doğru orantıdır.
Zaman artarken hız azaldığı için bu da ters orantıdır. Biri artarken diğeri azalıyorsa buna da ters orantı diyoruz arkadaşlar. Bileşik orantı hepsi bir arada olan. Doğru orantılı olanı X ile Y doğru orantılı diyor. Y doğru orantılı olanı bölüm durumunda, ters orantılı olanı çarpım durumunda. A B artı bir ile doğru, iki B artı bir ile ters orantılı. Bunun gibi arkadaşlar. Doğru orantıyı çarpım durumunda, doğru orantıyı bölüm durumunda, ters orantıyı çarpım durumunda yazıyoruz. A ile B doğru orantılı, A bölü B. A altı iken B on, B yirmi beş iken A kaçtır demiş. İçler dışlardan. Burada beşe bölersem iki kalır. beşe bölersem beş kalır. ikiye bölersem bir kalır. ikiye bölersem üç kalır. A eşittir üç kere beş on beş. Burada dört, beş ve altı yaşlarında üç çocuk var. Yaşlarıyla orantılı diyor. Buradan A değeri dört K, B değeri beş K, C değeri altı K, toplamı on beş K eşittir kırk beş. on beşe böldüğüm takdirde K değeri üç. En büyük çocuk altı yaşında. altı kere üç on sekiz olur arkadaşlar. iki, beş, iki, üç, beş de doğru orantılı diyor. Doğru orantılı bölüm durumunda A iki ile doğru, B üç ile doğru, C beş ile doğru eşittir K'dan A değeri iki K, B değeri üç K, C değeri beş K, üç A üç çarpı iki altı K, dört B dört kere üç on iki K, eksi C eşittir eksi beş K, bu da yüz otuz. altı K on iki K'da on sekiz K, beş K çıkartırsam on üç K eşittir yüz otuzdan K on olur. Bizden istediği A değeri A iki K'dan iki çarpı ondan yirmi olur arkadaşlar. Üzerinde birden dörde kadar numara bulunan kutuları içerisinde kutu, üzerindeki numaranın karesiyle orantılı. birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı ile orantılı fındıklar vardır diyor. üç numaralı kutuda doksan tane. doksan bölü dokuzdan on. O zaman dört numaralı kutuda yüz altmış tane, on olabilmesi için buranın on olması için burada kırk tane, buranın on olabilmesi için on tane, toplam on artı kırk elli artı doksan yüz kırk artı yüz altmış üç yüz olur arkadaşlar.
X e, bir manavdan X elma, X kilogram elmaya altı lira, iki x eksi bir kilogram elmaya on buçuk lira veriliyor. Burada yine şu şekilde böyle orantı kurduğumuz zaman doğru orantıda çapraz çarpım vardır. Çünkü elmanın fiyatı ağırlığı arttıkça ödenecek para da artacağı için doğru orantı var. Doğru orantıda çapraz çarpıyoruz. altı çarpı on iki, altı çarpı iki x, on iki x. altı kere bir altı eşittir on buçuk x. Buradan bir buçuk x eşittir altıdan her iki tarafı bir buçuğa bölersem burada basamak kaydıracağız. Buraya bir sıfırdan altmış bölü on beş olur. altmış bölü on beşten x dört olur. X dört ise dört kilo elma altı lira, üç kilo elma x lira. Buradan aynı şekilde dört x üç kere altı on sekiz, x eşittir on sekiz bölü dört. Bu da dört buçuk T L yapar arkadaşlar. Bir fabrikada üretim miktarı çalışan sayısıyla doğru orantılıdır. Tabii ki işçi arttıkça üretim de artar. on işçi iki yüz kırk parça mal üretirse altı yüz parça mal üretmek için x tane işçiye lazım. Burada yine doğru orantı. Bu sıfırla bunu götürürsem yirmi dört x eşittir altı yüzden x, e, yirmi dört x eşittir altı yüzden x değerini yirmi beş olarak buluruz arkadaşlar. Bir aracın duruş mesafesi frene basıldığı andaki hızın karesiyle doğru orantılıdır diyor. otuz kilometre hız, otuzun karesi dokuz yüz. dokuz yüz kilometre, dokuz yüzde giderken on sekiz metre diyor. Hızı kırk ise kırkın karesi bin altı yüz eşittir x. Buradan iki sıfırı götürürsem dokuz ile on sekizi sadeleştirdiğim zaman iki, on altı çarpı ikiden otuz iki olur arkadaşlar.
Elleme ha. Suyu sen elleme diyorum. Elleme sakın.
kırk sekiz tane şeker beş ve yedi yaşlarında A bölü beş, B bölü yedi, ha, ters orantı diyor.
Ya Yumurta kahvaltı yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Ters orantı
Var burada o zaman.
ters orantı çarpım durumunda beş A eşittir yedi B'den. Burada beş ile yedinin ortak katı otuz beş olacağı için A değerine yedi K, B değerine beş K dersek bu ikisinin toplamı on iki K eşittir kırk sekizden K değeri üç, K değeri dört olur. Büyük çocuk yedi yaşındaki beş K, beş kere dörtten yirmi olur arkadaşlar.
X altı iken Y sekiz ters orantı çarpım durumunda. X on altı iken Y'yi bilmiyoruz. on altı ile sekizi sadeleştirdiğim zaman iki, altı eşittir iki y'den Y değeri üç olur. X eksi, x eksi bir Y kare ile ters orantılı. Ters orantı çarpım durumunda x iki iken iki eksi bir bir. Y altı iken otuz altı. X değerini bilmiyorum. Y değeri iki. ikinin karesi dört. otuz altı ile dördü sadeleştirirsem dokuz kalır. X eksi bir dokuz ise x değeri on olur arkadaşlar. yüz seksen metre uzunluğundaki bir çubuk üç, dört, altı ile ters orantılı diyor. üç çarpı x, dört çarpı y, altı çarpı z ters orantı çarpım durumunda ben genelde bunları doğ-, doğru orantıya çeviriyorum. üç, dört, altının ortak katı on ikidir. Burayı on iki K'ya eşitlediğim takdirde x dört K, y üç K, z iki K toplam dokuz K eşittir yüz seksenden K değeri yirmi olur. En büyük parça dört K, dört çarpı yirmiden seksen olur arkadaşlar. Problem şeklindeki de de düz çarpıyoruz arkadaşlar. beş işçi on iki günde yaparsa on işçi x günde yapar. beş çarpı on iki altmış eşittir on x'ten x değeri altı olur. Eşit kapasiteli beş musluk altı saatte, üç musluk x saatte yine düz çarpıyoruz. otuz eşittir üç x'ten x değeri on olur arkadaşlar. Bir araç belli bir yolu altmış kilometre hızla dört saatte giderse seksen kilometre hızla x. Hız arttıkça zaman azalacağı için yine ters orantı var. Düz çarpıyoruz. altmış çarpı dört iki yüz kırk eşittir seksen x'ten x değeri üç olur arkadaşlar. Bir işi bir işi bir işçi on günde yapıyor. Kapasitesini yarıya düşürürse yarıya düşürmesi sıfır nokta beş x günde. Yine ters orantı var. on eşittir nokta beş x'ten x değeri on bölü sıfır nokta beş virgül kaydırmasından yüz bölü beş, yüz bölü beşten yirmi olur arkadaşlar. Bir işçi bir işi otuz günde yaparsa kapasitesini üç güne üç katına çıkarsa x üç x eşittir otuzdan x değeri on olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle oran orantı soru çözmeye devam ettik. Bu tür videoların devam etmesi için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İyi günler dilerim arkadaşlar.